Merhaba, Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını iptal ettiler. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun diploması iptal olunca ne oldu diyeceksiniz. Aslında mağdur olan taraf İmamoğlu olmuş oldu. Neden? Çünkü şöyle düşünün. Bundan yıllar evvel, artık 35 yıl mı kaç yılsa, bundan yıllar evvel siz bir üniversiteye kaydoluyorsunuz ve kendinizi başka bir üniversiteye yatay geçiş ya da geçişinizi yapıyorsunuz. Geçişinizi yaptıktan sonra orada 4 yıl okuyorsunuz. Devlet size diyor ki sen bu 4 yıl boyunca burada okuduysan, sonuçlarında iyi olduysa sana bir diploma veriyoruz diyor ve 35 yıl sonra bu diplomayı iptal ettiklerini ifade ediyorlar. Aslında dünyada ya da Amerika'da olsanız çok yüklü bir tazminat davası açarsınız ve kazanırsınız. Net bir şekilde, yani tarihi bir tazminat davası kazanırsınız. Ama Türkiye'de sanki bunlar normalmiş gibi biz sadece şunu düşünüyoruz. Acaba Ekrem İmamoğlu'nu askere gönderirler mi? Bakın, adamın 4 yılı gitmiş, üniversiteye gitmiş, üniversite sonucundan 4 yılda bitirmiş, ardından askere gitmiş. Bizse tekrardan uzun vadeli askerlik yapar mıyı konuşan tarafta olan insanların olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Aslında bir akıl tutulmasının içerisinde yüzdüğümüzü ifade etmek lazım. Bu akıl tutulması bizi bir yere doğru eviriyor. Bu evrilmenin sonucunda şunu söylemek lazım. Erken bir seçim beklentisinde olmadıklarını görüyorum. Bu erken olmayacağının sebebi de Ekrem İmamoğlu'nu devre dışı bıraktıktan sonra kısa zamanda bir seçime gideceklerini düşünmüyorum. Peki orta vadede ne işlerine yarayacak bu hamle diyeceksiniz. Orta vadede iç siyaseti kendi içerisinde debelenmeye bırakacaklar. Diğer tarafta alttaki plan neyse o işlemeye devam edecek. Artık bu diğer taraf dediğimiz bu özellikle barış süreci olarak ifade edilen süreç mi olacak? Bunu göreceğiz ama genel durum şu: ülkede herkes bir şekilde ya futbolla birbiri içerisinde tartışma halinde, ya muhalefet iç siyasetle tartışma halinde, ya da bakıyorsunuz bir başka durum barışla ilgili gelişmelerin üzerinden bir tartışma halinde. Aslında olan ne diyeceksiniz? Olan ekonomi çok kötü durumda. Ekonomi kötüyken konuşamıyorsunuz gördüğünüz gibi. Gündem maddelerini belirleyebilen taraf olduğunuzda hiç ekonomi konuşmuyorsunuz. Ekonomide enflasyon düşüyor mu? Kendilerince düşüyor. Dolar TL yukarı yönlü hareketini sürdürüyor mu? Evet, sürdürüyor. Peki faiz yüksek mi? Faiz yüksek. Bunları konuşabiliyor musunuz? Hayır. Neyi konuşuyorsunuz? İmamoğlu'nu konuşuyoruz. Bir başka gelişmeyle bakıyoruz. Barış görüşmelerini konuşuyoruz. Bir başka gelişmeyle Fenerbahçe Galatasaray arasındaki rekabeti konuşuyoruz. Asıl konuşmamız gereken ne? İnsanlar geçim sıkıntısını hala atlatabilmiş değil ve alım gücü inanılmaz düşük seviyede. Biz neleri konuşuyoruz? Sonuç ne? Sonuçların getirdiği ağır koşullarda yaşayan insanlar hangi duygularda, bu önemli. Bu önemli duyguyu arka plana atabilecek bir sürü oyun dönüyor. Bu oyunların hiçbirinin bence bir önemi yok.